Değerli vatandaşlarım, kentimizde meydana gelen terör saldırısında şehit olan polisimize Allah'tan rahmet, yaralı polisimize ve vatandaşlarımıza acil şifalar diliyorum. Terör saldırısını destekleyenleri ve medet umanları bir kez daha lanetliyorum. Mersin Büyükşehir Belediyesi yasalar çerçevesinde adli sicil kaydı temiz, İçişleri Bakanlığı'nın sorumluluğunda olan güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması kapsamında istihdam edilen 11.000 çalışanıyla Mersin halkına hizmet etmektedir. Bir süredir malum çevreler tarafından belediyemizle terör örgütleri arasında bağ kurmaya yönelik iftiralar, çeşitli senaryolar ve karalama kampanyaları ile bilinçli ve ısrarlı bir algı operasyonu sürdürülmektedir. Hukuk ile bağdaşmayacak yöntemlerle devletimizin kurumları eliyle belediyemiz çalışanlarına yönelik operasyonlar yapılmakta, hem çalışanlarımıza hem de belediyemize yönelik itibar suikastleri sahnelenmektedir. Mersin'deki terör saldırısının hemen ardından yapılan operasyonlarda biri daire başkanı olmak üzere çalışanlarımız da devletin resmi televizyon kanalının kameraları eşliğinde gözaltına alınmış, görüntüler bazı medya organlarına servis edilerek sanki terör eylemiyle belediyemizin ilişkisi olduğu algısı yaratılmak istenmiştir. Yaratılmak istenen bu ortamda terör saldırısıyla ilgisi olmayan başka bir soruşturma kapsamında daire başkanımız hakkında tutuklama kararı verilmiştir. Bu yaşananların belediyemizi ve belediye çalışanlarını kentimizde gerçekleşen terör saldırısıyla ilişkilendirme gayreti olduğu apaçık ortadadır. Bunu kesinlikle reddediyoruz. Genel seçimler yaklaşırken Türkiye'de yaratılmak istenen siyasete ilişkin algı yönetimlerine Mersin'in ve belediyemizin alet edilmesine izin vermeyeceğiz. Belediyemizin hizmetleri kaynakları israf etmeden, ayrımcılık yapmadan, kaliteli ve etkin, bütün engellemelere rağmen hız kesmeden devam edecektir. Bu süreçte siyasi iradenin gücünü kullanarak devletimizin kurumlarını korkutma aracı ve iktidarın sopası haline getirmek isteyenlerin tüm çabalarına rağmen belediyemiz hakkını, hukukunu ve saygınlığını koruyacaktır. Yürekten inanıyorum ki Mersinler Mersin'e sahip çıkacaktır.